Helsinki yönetimine yeşil ışık yakmıştı diyerek dönüyorum.
Finlandiya Cumhurbaşkanı'nı
Haberci arkadaşım Özlem Öztürk telefon attığımızda.
karşılama merasimi.
Özlem, sen de bu önemli görüşmeyi izliyorsun şu anda.
Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nin
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da o yeşil ışığı önemli. Tabii ki bundan sonraki o görüşmede de Finlandiya'nın vereceği, e, söyleyeceği adımlar da önemli.
Güvenlik Güçleri Cumhurbaşkanlığı Merasim Bölüğü.
Ki onun manşetine de baktığımızda terör, suç örgütlerinin iadesi ve tabii bu bölgede, bu Finlandiya'nın olduğu noktada eylemlerin söz konusu olmaması.
Evet. Ankara'dan canlı yayındayız. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız teşrif ettiler.
Neler söyleyeceksin Özlem? Karşılama, resmi tören, sendeyiz.
Finlandiya, evet.
Begüm Balkaç, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki resmi tören başladı.
Finlandiya Cumhurbaşkanı şu anda külliyeden içeri girdi.
Finlandiya Cumhurbaşkanı az sonra makam aracından inecek ve Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından karşılanacak.
Evet, tüm basın mensuplarımız, evet, görevleri başında.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, AK Parti grup toplantısının ardından yaptığı açıklama oldukça önemliydi.
Evet, Finlandiya Cumhurbaşkanı Sayın Cumhurbaşkanımızla,
Süreç neyse işleteceğiz, verdiğimiz sözü tutacağız açıklamasının hemen ardından gözler bugün Beştepe'de gerçekleştirilecek görüşmeye çevrildi ve bugün görüşmelerden sonra Türkiye'nin iyi niyet beyanını açıklaması bekleniyor.
evet, şu anda canlı yayındayız. Bizi izlemeye devam edin. Evet, külliyedeki yayınlarımız devam ediyor.
Biliyorsunuz yaklaşık bir seneye ulaşmış durumda Finlandiya'nın NATO'ya üyelik talebiyle ilgili gelişmeler.
Evet, sisli, yağmurlu bir havada.
Rusya-Ukrayna savaşından sonra NATO'nun güvenlik endişesi şemsiyesine girmek amacıyla NATO'ya üyelik talebinde bulunulmuştu.
Evet, Şehitler Tepemiz, anıtımız. Evet,
Şimdi iki ülkenin milli marşları çalınıyor.
Ankara'da külliyedeyiz. Yağmurlu. Evet, iki ülkenin İstiklal Marşı. Evet, yağmurlu bir ortamda iki ülkenin İstiklal Marşı'nı söyleme çalışmaları devam ediyor. Ne bu şafak da yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benim milletimindir ancak. Şehitler anıtımız.
Evet.
Her iki ülkenin milli marşlarının çalınmasının ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki resmi karşılama töreni devam ediyor. Gözler bugünkü görüşmede, çünkü Finlandiya'nın NATO üyelik süreciyle ilgili bugün Türkiye'nin bir iyi niyet beyanını açıklaması bekleniyor.
Evet.
Peki süreç nasıl bu aşamaya geldi? Biraz bunlardan da bahsedelim. Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte Avrupa'daki güvenlik endişesi oluştu ve İsveç ve Finlandiya NATO'nun güvenlik şemsiyesinden yararlanmak üzere NATO'ya üyelik talebinde bulundu ama Türkiye'nin itirazları vardı.
Evet. Canlı yayınımız devam ediyor. Evet, Finlandiya ve Türkiye Cumhurbaşkanımız
Türkiye her düzeyde yapılan görüşmelerde kırmızı çizgilerini karşı tarafa iletti. Özellikle terörle mücadele noktasında destek istedi.
yağmurlu, sisli külliyede karşı, bir karşılama merasimi.
Türkiye'nin terörle mücadelesine destek verilmesini istedi. Terör suçlularının iade edilmesini istedi ve terör örgütlerinin eylemlerine izin verilmemesini istedi. Bunun yanı sıra Türkiye'ye uygulanan silah ambargosunun da kaldırılmasını istedi.
Evet. seksen beş milyon Türkiye'ye yakışır bir
İşte bu şartları e, öne sürdü Türkiye ve bunların yerine getirilmesi durumunda üyelik sürecine yeşil ışık yakılacağını belirtti ve bu e, talepler ve karşı tarafın taahhütleri geçtiğimiz yıl Haziran ayında Madrid'de düzenlenen NATO Liderler Zirvesi'nde de üçlü mutabakatta kayıt altına alındı.
yönetim merkezi külliyemiz. Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Ankara'dayız. Evet, bütün basın mensupları görevleri başında.
Şimdi Finlandiya Cumhurbaşkanı tören kıtasını selamlayacak.
Merhaba Oscar.
Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın tören kıtasını selamlamasının ardından karşılama töreni devam ediyor.
Evet.
Belirttiğimiz gibi üçlü mutabakatın imzalanmasından sonra görüşmeler sürdürüldü. Bu görüşmelerde hangi adımların atıldığı değerlendirildi ve son dönemde e, Türkiye, Ankara, e, İsveç ve Finlandiya'nın üyelik sürecinin Finlandiya'nın bağımsız sürdürülebileceği üzerinde duruldu.
Evet.
Çünkü Ocak ayında İsveç'te provokatif eylemler gerçekleştirildi.
Evet.
Bu kapsamda görüşmelere de ara verildi ve dokuz Mart'ta Brüksel'de NATO'da gerçekleştirilen yeniden görüşmelerin ardından da Finlandiya'nın yeşil ışık yakıldığı belirtilebilir.
Ankara'da canlı yayındayız. Ankara'yı izliyorsunuz, görüyorsunuz. Güzel bir yağmur, sisli, kapalı, yumuşak bir hava.
Bugünkü görüşme oldukça önemli. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan çarşamba günü gerçekleştirilen grup toplantısının ardından verdiğimiz sözü tutacağız demişti.
Evet. Karşılama törenimiz devam ediyor. Evet.
İşte bu açıklamanın hemen ardından bugün iki lider Beştepe'de bir araya geliyor.
Evet. Bizi izlemeye devam edin.
Az sonra Resmi karşılama töreninin bitmesinden sonra baş başa görüşmeye geçecekler ve son değerlendirmeyi yapacaklar.
Selam ve sevgilerimizle.
Hem iki ülke arasındaki ilişkileri değerlendirecekler hem de Finlandiya'nın NATO'ya üyelik talebi yönünde attığı adımlar ele alınacak ve bu kapsamda değerlendirme yapacak iki lider.
Evet.
Hem baş başa görüşmede değerlendirecekler hem de ardından çalışma yemeğinde bir araya gelecekler ve bugün on altı kırk beşte basın toplantısında da alınan kararları ve gündemi değerlendirecekler.
Fotoğraf çektirme çalışması da bitti. Evet. Evet.
Şu anda Cumhurbaşkanlığı
Yayınlarımız devam edecek.